Selamünaleyküm arkadaşlar. Çiğdem'in Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ısırgan aşı pişireceğim. Isırgan çorbası. Böyle bir baş soğanımızı ben yağda kavurdum. İçine şöyle 1,5 yemek kaşığı salçamızı koyuyoruz arkadaşlar. Salçamız burada kavrulurken ben size malzemelerimi göstereyim. Malzemelerimiz böyle kırmızı biber, pul biber, karabiber. Burada bir avuç yarma, bir avuç yeşil mercimek, bir avuç pirincimiz ve burada da ısırganımız var arkadaşlar. Böyle ısırganı ben topladım. Robotta da iyice çektim. Isırgan çorbası yapacağım şimdi. Baharatları ekliyoruz.
Şimdi böyle ısırganımızı ilave edelim. Daha sonra yarmamız. Şöyle yeşil mercimeğimiz var arkadaşlar. Pirinç çabuk piştiği için pirincimizi bu yarmayla yeşil mercimek piştikten sonra, biraz piştikten sonra ilave edeceğiz. Yoksa pirincimiz içerisinde ezilir arkadaşlar. Şöyle bir tutam da tuzumuzu koyalım. Bir kettle da kaynamış su döktüm. Bunun nereden baksam bir saat pişme süresi var arkadaşlar. Bir yarım saat piştikten sonra pirincini ilave edeceğim. Pirinci de piştikten sonra yemeğimiz hazır olur arkadaşlar. Pişmiş anında size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ısırgan çorbamız pişti. Şimdi terbiyesini bunu vereceğiz. Çorbamızın terbiyesi için bir yemek kaşığı un, bir tane de yumurta, böyle biraz da su ilave edip çırptıktan sonra çorbamızın terbiyesini verelim arkadaşlar. Pirincini de ben koydum. Isırganları da pişti. İçinin mercimeği yarması da pişti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bir iki fokurtu kaynasın. Ondan sonra yeterlidir. Ocağımızın altını kapatabiliriz.
Bu mevsimde bu çorbayı şifa olarak da pişirip yemeniz çok faydalıdır arkadaşlar. İlla ki sizler de denemelisiniz. Ben bu ısırganları bahçemden topladım. Tertemiz, güzel yıkadım. Böyle de çorbasını yaptım. Tamamdır arkadaşlar. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Ve çorbamızı servise geçiyoruz. Bizim evde herkes severek yiyor bu çorbayı. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi harika bir çorba oldu arkadaşlar. Videomu burada sonlandırmadan önce hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.